İsimleri hatırlamak istiyorum. Geçen hafta bir şarkı söylemiştik. Bana adını söyleydi. Kim hatırlıyor? Kim bana söyleyebilir? Şöyle Kaldırsın.
Elini kaldır. Hadi söyle Ferdi bakalım.
Elini kaldırsın, ben söyleyeyim ona. Ferdi hazır sanırım. Ferdi söyle bize.
Hadi. Benim adım. Hadi nasıldı? Nasıldı?
Haydi.
Haydi.
Sesli.
Haydi, haydi.
Bana adını söyle. Benim adım Ferdi. Hoş geldin Ferdi. Bir daha.
Harika.
Haydi, haydi.
Benim
Bana adını söyle. Benim adım Ferdi. Hoş geldin Ferdi. Bir daha güzel.
Haydi, haydi. Hoş geldin adım Ferdi.
Ferdi'cim hoş geldin. Süper.
Sallanmadan.
Şimdi Deniz tekrar edecekmiş. Deniz'cim sen de.
Deniz'i dinle. Denize bak.
Söylemek istersen elini kaldır. Bekle.
Ben kamerayı tutayım ya.
Adını söyle. Benim adım Deniz. Hoş geldin Deniz.
Süper. Kim devam ediyor?
Söyleyecek mi?
Söylemeyeceğim.
Ecehan.
Pardon, bizde mi hocam?
Evet, Ecehan'da.
Haydi, haydi.
Şimdi onlar gözükmüyor.
Benim adım Ecehan. Hoş geldin Ecehan.
Süper. Bekliyoruz. Kaan geldi aramıza. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Kaan?
İyi.
Hadi otur bakalım sen de.
Siz görünmüyorsunuz hocam.
Ekranı şöyle yan yapın. Gözükmem lazım. Yan yapın derken kamerayı dik koyun, parmağınızla ekran değiştirin.
Dur dur.
Ekranı kaydırın.
Söylemeyeceğim.
Sorup ya.
Haydi.
Yok, arkaya geçti.
Benim adım Hoş geldin.
Kaan kamerayı ayarlayana kadar bu arada Serdar hazırmış. Serdar'dan dinliyorum şarkıyı.
Hadi gel.
Tamam.
Söyle.
Hadi gidelim.
Haydi.
Haydi.
Bize
Benim adım.
Hadi.
Söyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Tekrar kapatıp açalım.
Peki. Emre hazır mısın?
Söyledin mi?
Kapat açalım.
Söyledin Serdar. Aferin. Teşekkür ederim.
Beraber
Emre'cim sıra sende.
Kapat.
Hadi. Haydi. Haydi. Bana adını söyle. Emre. Benim adım Emre.
Hoş geldin.
Hoş geldin Emre.
Süper.
Bizden böyle.
Harika. Bir de beni hatırlayalım. Haydi haydi bize adını söyle. Benim adım Özlem. Hoş geldin Özlem. Davullara hazırız demek ki.
Öyle bakıyor. Bak böyle yapıyorsun öğretmenim.
Herkes...
Öğretmenim.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim size.
Söyle Elif.
Bu babam işe gitti.
Öyle mi Ecehan? İşe mi gidecek?
Akşama dansı bu suyu yapacak.
Akşama mı gidecek?
Yemek menümüz verildi bu arada hocam.
Efendim?
Dansı bu suyu
Yemekten bahsetmek, Ece yemekten bahsetmek yasak. Özlem Hanım hamile çünkü.
Anne benim sen
Sessiz.
Evet, karnında bebek var. O yüzden yemekten bahsetmek yasak.
O çocukların günahı yok. Hadi bakalım şimdi davula başlıyoruz. Ecehan. Davulumuzun üstünü kapatıyoruz.
Gelmedi hocam.
Herkesin bir tane kavanozu var.
Hazır.
Hayır, kamera kapalı oğlum.
Bunun üstünü bir tane kağıt olabilir. Ya da fırın poşeti olabilir. Kim hangi malzemeyi getirdiyse bir tanesini seçiyor davul yapmak için. Şuna bakıyor. Metal bir ses mi? Yoksa
Bırakalım, tamam mı? Bırakalım.
plastik bir ses mi istiyor? Karar verdiyse karar verdiği nesnenin ağzını kapatıyor sıkıca.
Hadi bakalım. Tut bana yardım et.
Bitiyor mu?
Bakalım arkadaşlar yapıyor.
Sıkıca kapatıyoruz. Ben de bu arada Serdar'a yaptığım resmi gösteriyorum davulumda.
Aa, bak ne güzel resim yapmış davulun üstüne.
Özlem hocam bir daha söyleyebilir misiniz? Bize ses gittiydi.
Tamam. Ecehan üstünü şöyle kağıtla sıkıca geçiriyorum.
Olsun hocam.
Ağzı kapanmış oluyor. Buraya lastik takabilirsiniz. Yün ip bağlayabilirsiniz.
Bakalım.
Ferdi sen davulunun ağzını kapattın mı?
Bu şekilde kapatacağız.
Hayır.
Bakayım Deniz göster.
Göster.
Sera streçle kapattık hocam 2-3 kez.
Tamam. Gergin durması için dışından böyle bir şey geçiriyoruz.
Yapma öyle çiçek.
Deniz doğru gidiyorsun.
Gösterelim. Bu iyi mi öğretmenim?
Evet. Süper. Ecehan seninki oldu gerginliği. Makasla istiyorsanız o dışarıda kalan naylonları birazcık ama böyle pay bırakarak kesebilirsiniz.
Yapacağım.
Dur ben şöyle ayarlayayım sana.
Anne ben keseyim.
Vereceğim.
Anne ben keseceğim.
Yapacağım.
Ecehan makas kullanabilir bence.
Hocam ucunu ayarlayayım da öyle kessin dedi.
Deniz'in annesi Deniz de makas kullanabilir bence.
Sen de Hocam olmuş mu?
Hocam.
Bak, Özlem Hoca yapıp götüren
Kaan bakıyorum. Kaan'ınkini şöyle birazcık şuradan çektirin böyle. Burası gergin olsun.
Tamam. Pek olmuş.
Ferdi senin davulun ağzı ne durumda?
Bekle.
Hemen hazır oluyor.
Tamam. Beraber yapıyorsunuz değil mi Ferdi'ninkine?
Evet.
Tamam. Emre seninkinin de ağız kısmı oldu.
Şimdi
Şöyle kes. Dur.
Şurayı şu sıkıcı şurayı bırakma, sıkı tut.
oldu mu hocam?
Kaan göster bakalım.
Tamam göstereyim.
Olmuş. Süper.
Şöyle yap.
Karanlık mı oluyor böyle de?
Yaptım.
Harika. Bakıyorum.
Evet yaptık hocam.
Yaptım hocam.
Ecehan göster bana. Gayet güzel olmuş. Deniz gayet güzel olmuş. Bitenlere bakıyorum. Serdar zaten bitirmişti. Ferdi göster bakalım seninki ne durumda? Deniz tamamdır. Süper. Gerginliği de gayet güzel. Emre de fazlalıklarını kesiyor.
Evet, tut bakalım makası. Özlem hocam.
Deniz gördüm. Süper.
Şuna bakayım.
Şimdi süsleme kısmını benden sonraya bırakacağım. Şimdi sırayla bir sesini duymak istiyorum.
Herkes.
Ecehan davulunun önce üstünden sonra altından bir ses ver bana.
Değil.
Bu üstü hocam.
Tamam. Ben görüyorum üstü altı.
Şimdi al. Heh, pardon.
Bir önemli değil. Şey, araya çok girilmesin diye diyorum. Yüksek vur Ece.
Daha çok vurdu.
Geç şuraya kızım.
Çok güzel. Ecehan harikasın. Bekle şimdi.
Bekle şimdi diyor.
Bekliyorsun. Şimdi Deniz'inkinin üstünden ve altından sesi duyacağım.
Anne, keseceğiz.
Arkadaşlar bekle.
Tamam.
Lütfen.
Altından da duyayım. Tamam.
İkisi de başka.
Tamam, süper Deniz. Şimdi Emre'ninkinden ses duyacağım.
Emre al bakalım.
Üstünden. Sadece Emre.
Vur anne.
Çalma.
Altından da alayım Emre sesi.
Şöyle. Vur bakalım. Vur üzerine. Vur. Vur.
Emre vur, duyayım sesini.
Vur oğlum.
Emre bir tane şöyle güçlü vurur musun altına?
Şöyle. Vur bakayım bir tane böyle.
Süper. Daha güçlü Emre bir tane.
Vur bir tane.
Çok güzel. Anlaştık.
Şimdi patlatacağız.
Haklısın. Ferdi'cim hadi bakalım Ferdi sıra sende. Davulunu göster bir bize davulunu Ferdi. Elimizle, kaşıkla değil elimizle Ferdi.
Elinle vuracak mısın? Elinle.
Yova hazır. Yova hazır.
Öbür tarafta.
Şimdi Ferdi altından.
Hayır şuradan. Buraya. 10 paralel yap.
Güçlü vur Ferdi bir kere de altına.
Güçlü, daha güçlü. Biraz hızlı vur.
He?
Şimdi Serdar'da sıra. Serdar duyalım bakalım muhteşem davulu. Çok güzel. Harika. Bir de altından duyabilir miyim Serdar?
He? Olmaz ki.
Ses çıkıyor.
Evet. Şimdi Kaan'da sıra. Kaan seninkini duyalım bakalım. Bir göster bize davulunu şöyle.
Çıkarmayacağım.
Üstüne vur bakalım. Şimdi altına vur Kaan. Duyayım ama sesini yüksek vur.
Çok güzel. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Ne oldu anne?
Herkes davulunu önüne koysun.
Al davulunu önüne.
Al davulunu önüne koy. Al anneciğim.
Ben sizi görecek şekilde ayarlayacağım. Ecehan kameranı azıcık şöyle aşağıya al. Şeyi bu tamam indirmeyin. Süper. Deniz koydun mu? Masaya koy Deniz. Üstünde çalacağız. Tamam. Emre'ninki tamam. Ferdi sen de koy. Göreyim.
Ben tamam doğru.
Ellerinizi de göreyim. Serdar bacağın arasında olabilir. Tamam. Ferdi seninkini göreyim. Nerede? Davul?
Davulunu al Ferdi.
Süper. Gördüm. Tamam. Serdar seni de gördüm. Kaan seni de göreyim.
Sıkma bacağını. Sıkma.
Tamam.
Böyle
Şimdi bir yankı oyunu oynayacağız. Ben bir ritim vereceğim. Sonra kimin adını söylersem o tekrar edecek. Şimdi ritmi veriyorum. Deniz veriyor aynısını bana.
Böyle dur.
Bir daha Deniz.
Bak bak hoca, bak. Hoca ne çalıyorsa biz de aynısını çalacağız.
Bekle. Deniz dedi. Emre.
Deniz.
Deniz.
İki tane böyle değil.
Şimdi
Bekliyorsun.
Kaan.
Ferdi dediği zaman.
Portakal.
Bir daha yap.
Harika Kaan, süper. Şimdi Emre.
Ya.
Lahana.
Lahana. Dur bakalım şimdi.
Ama artık sen.
La hızlı. Bir elinde hızlı vuruyorsun.
Yapamıyoruz.
Öyle değil. Şöyle. Çek elini.
Emre bir daha gösteriyorum.
Ben görünmüyor.
Bekle.
La,
Ferdi deyince sen çalacaksın.
Bak. La. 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 Anladın?
Çok güzel. Şimdi Serdar'a geliyorum.
Hadi. Bak.
Hadi.
Gösteriyor bak.
Karnı bahar.
Karnı baharmış. Hadi yap bakayım.
Bak.
Karnı bahar.
Galiba.
Serdar senin için bir daha yapıyorum. Elimi izle.
Elimi izle.
Bekle beni. Önce ben yapacağım. Karnabahar.
Bak böyle. Karnı bahar. Hadi yap bakayım. Yap.
Lütfen.
Hadi yap.
Bağla bak.
İki elinle.
Tamam, süper Serdar. Şimdi Ecehan'da sıra.
Benim.
Geliyor Ecehan.
Yine dinliyorum.
Muz.
Bağla.
Muz.
Tek.
Bağlam.
Sen yapıyorsun.
Hayır. Hocam muzlu değil mi sadece?
Evet Ecehan bir daha gösteriyorum.
Dikkat dikkat et.
Muz.
Heh, yap bakalım.
Çok güzel. Şimdi Ferdi'ye geldim.
Bu söyledim.
Evet.
Elma.
Hadi çal şimdi. İki elinle. Elma. Buraya ama. Elma. Evet.
Peki.
Güzel.
Şimdi
Bekle.
geçen hafta bir şarkı vardı. Bakalım hatırlayacak mısınız? Onu açıyorum. Bunu davulla yapacağız. Önce ben bir göstereceğim.
Hangi şeyden geldi size gönderilen link?
Kızım biz buradan girdik.
Açıyorum bir dakika.
Nereden geldi? Onu soruyorum.
Bilmiyorum. Bak bunlar açılıyor bak görüyor musun?
Bekle.
İşte bu öğretmen.
Müzik sesi geldi mi herkese?
Evet.
Evet.
Beni de görebiliyor musunuz?
Evet.
Tamam, o zaman başlıyorum. Peki, fark ettiniz mi? Davullar bir yerde dans ediyor. Herkes davulu dans ettirebildi mi?
Öyle.
Ya Ecehan nasıl dans ettirdin?
Evet.
Davulunu
Nasıl dans ettirdin davulu?
Öyle.
Kapandı şimdi açıyoruz. Benim
Niye bu kadar tezin
Peki Emre sen nasıl dans ettirdin?
İnsana uzağa koyuyorlar.
Davulu nasıl dans ettirdin?
İnsanlar Ben de uzağa koyuyorum.
Nasıl?
Uzağa koyuyorum.
Peki Ferdi sen davulunu nasıl dans ettirdin? Ferdi davulunu nasıl dans ettirdin?
Ben koymadım değil mi?
Davulunu dans ettir. Portakal. Evet.
Portakal, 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 portakal.
Süper. Ferdi portakalı öğrenmiş. Harikasın Ferdi. Kaan sen davulunu
Papa, papa, papa.
Ben de onun yanında.
Tamam bekliyorsun. Bekliyorsun.
Ama bana göstermiyor. Göster.
Peki Serdar sen davulunu nasıl dans ettirdin?
Böyle.
Böyle.
Göster.
Göster Serdar.
İki elinle tut. Nasıl dans ettirdik? Böyle.
Böyle ettim.
Deniz, sen nasıl dans ettirdin?
Arattım da.
Bırakma. Ders.
Çok güzel. Şimdi ayağa kalkıyoruz.
Kalk ayağa.
Anlamadım hocam.
Herkes lazım bu davulları.
Ama beni görmüyor hocam.
Müziği davullarımız elimizde.
Al davulu.
Darararara, portakal. Darararara, portakal.
Portakal hadi.
Bir açıyorum.
Portakal, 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 portakal.
Biz de beraber yapacağız.
Beraber.
Teşekkür ederim.
Portakal, portakal.
Daha
Özlem Hocam, müziği kaydırdığımızda ses gidiyor. Müziği aldığımızda da sizi göremiyoruz.
Birazdan söyleyeceğim.
Kapı geldi. Kapı.
Portakal.
Ya.
Hadi kalk.
Peki, şimdi yerlerimize geri geliyoruz.
Otur. Otur.
Anne bitti ya.
Otur anne.
Sema'ya ne problem yaşadınız?
Çekeceğim mi çekeceğim mi?
Ferdi'nin annesi bir daha söyler misiniz?
Özlem Hanım, müziği kaydırdığımızda müzik görüntü ses geliyor ama müziği kaydırdığımızda sizi, yani müzik olduğunda sizi göremiyoruz.
Konuş.
Sizi gördüğümüzde de müziği göremiyoruz.
Herkes aynı sıkıntıyı yaşıyor mu?
Hayır.
Semaya Hanım,
Bizde de bir sıkıntı yok hocam.
Tamam, program şeyin ayarlarıyla ilgili olabilir. Öyle zamanlarda müziği duyun.
Evet.
Ritmik hareket, yani bir müziğe geçin, bir ona, bir kere anlayın ne yaptığımı, sesimi duyup ondan sonra müzik eşliğine devam edin. Beni görmeniz önemli değil, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Anlaştık o zaman. Şimdi herkes şöyle davullarını bir kenara koydu.
Özlem hocam.
Efendim Deniz.
Bizim problemimiz telefondan bağlanıyorsanız telefonun ekranını görmek için kaydırıyorsanız ondan dolayı duyamaya olur.
O dakika.
Ben şu an kimseyi göremiyorum. Beni görüyor musun?
Biz sizi görüyoruz Serdar. Denizciğim, gruptan yazın olur mu?
Gülüyor Serdar.
Ben herkesi görüyorum şu an. Serdar.
Ben görmüyorum hocam.
Hayır görüyorsun. Sıkıntı yok.
Şimdi tek tek bir ritim çalışması yapacağız. Yapmadan önce kimin adını söylersem davullarımızı Denizciğim kenara koyuyoruz. Biraz davullarımız dinlensin. Ferdi davulunu koy. Tamam. Tamam, beni görebiliyor musun?
Görüyor.
Bunu yapacağız.
Tamam.
Onu yapacağız.
Şarkı söyleyeceğiz.
Ben yapıyorum. Kime yapacağımı söylüyorum. O da beni tekrar edecek ondan sonra. Bir de Emre'yi de bekleyelim.
Biraz böyle kay. Tamam. Otur. Evet, bekle. Ne derse öğretmenine bak. Öğretmenine bekle ne diyecek. Ferdi dediği zaman yapıyoruz.
Ne?
Emre'nin bağlanmasını bekliyorum. Deniz, ilk sana yapıyorum. Hazır mısın? Önce ben, sonra sen. Geliyor. Deniz.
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 Şimdi Emre'ye yapıyorum. Emre hazır mısın?
Hazırım.
Emre. Emre.
Bak, bu öğretmenine bak, bana değil. Ağzını nasıl yapıyor bak.
Emre. Aynısını yap bana.
Önce böyle inip sonra iniyoruz. Yap bakayım parmağınla. Bak nasıl? Getir parmağın. Öyle değil. Bak. M, R.
R.
Yap bakayım. İn aşağı. M, çenene. M, R.
Peki Emre şimdi sadece sesini duyayım. Emre.
Söyle. Söyle. Söyle.
Kamera kapandı.
Aferin.
Ne demen gerekiyor öğretmenin gibi. Söyle bakayım.
Emre.
Emre diyeceksin anneciğim, elini bırak.
Emre.
Süper, harikasın. Ecehan sana geldim. Hazır mısın?
Hocam.
Bekle.
Ece Han.
Ece.
Hareket.
Hocam.
Ece Han.
Bak. E, C, Şimdi yapıyoruz.
Ha.
E, C, E, Ya.
Han. Bir daha.
Harika.
E, C, Ya.
Han.
Aferin Ecehan. Ferdi'ye geliyorum. Ferdi hazır mısın?
Hocam yaptım mı?
Yaptım oldu.
Hazırım.
Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi.
<laughs>
Ferdi.
Ferdi sesini de duyalım.
Anne ya.
Yap bakalım.
Diğerleri
Hocam tekrar yapar mısınız? Hocam tekrarlar mısınız?
Ferdi tekrarlıyor. Diğerleri sessiz olabilir mi?
Anne ya.
C, bana bakar mısın?
Anne.
Bana bakar mısın?
Ferdi.
Evet.
İki elinle. Öğretmenine bakarak.
Ferdi süper. Sana bir beşlik çakıyorum. Harikasın. Aferin.
Anne.
Kaan sıra sana geldi.
Hadi.
Duyacağız. Kaan bakıyor musun bana?
Akıyor.
Kaan. Kaan.
K. A.
Bir daha Kaan, çok güzel oldu.
Emine bakıyor.
K. A.
Şimdi Serdar'a geldim. Serdar hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazırım.
Serdar. Serdar.
Hadi yap.
Sağda.
Elini de kullan Serdar.
Evet. Hoş.
Sağda.
Süper. Emre sen yapmış mıydın?
Yaptım.
Deniz sen yaptın mı?
Hocam.
Ferdi sen yaptın mı?
Ben.
Yaptım.
Yaptın. Ecehan yaptın mı?
Sağda.
Evet yaptım.
Kaan yaptın mı?
Yaptı.
Süper. Şimdi oturum kapanıyor. Size yeni bir link gönderiyorum. Oradan tekrar bağlanın. Daha 15-20 dakikamız var. Anlaştık mı?
Ben de şöyle yaptım.
Bunu kapatıyorum. Yeni linki gönderiyorum size.
Tamam.